Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tanışma videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu bana canlı yayın açtığım zamanlarda aşırı çok soruluyordu. Canlı yayın bazen açıyorum birkaç gün aralıklı. O canlı yayınlarda acayip derecede çok nasıl tanıştınız enişteyle, nasıl tanıştınız Recep'le diye çok soru geliyordu. Bazen birkaç tane DM'den de aldım. Zaten çok böyle şeyleri çok beceremiyoruz ama yine de çekmek istedik. Yani anlatmayı ben açıkçası çok seviyorum. Her sorana da anlatıyorum yani. Nasıl başladık, nasıl tanıştık biz? <laughs> Unuttum dermişim.
Şimdi ilk başlangıçtan başlayayım ben o zaman. Değil mi aşkım?
Başla.
Tamam.
Ya biz ikimiz en başta söyleyeyim ben bir saniye. Biz ikimiz de Giresunluyuz memleket olarak.
Tamam.
Yani Giresunluyuz. Doğma büyüme İstanbul ama Giresun memleketimiz.
Aynı memleketteyiz.
Biz genelde yani bizim oralarda genelde her sene herkes bir hafta, 15 gün falan. Yani çoğu yerlerde oluyordur zaten böyle. Memlekete gidiliyor. Biz de tam o sıra bayram zamanıydı değil mi?
Evet, bayram zamanı. Bayram üzere. Evet.
Evet, bayram zamanıydı. Ramazan bayramıydı hatta. Biz birbirimiz aynı köylüyüz.
Evet.
Köyümüze kadar aynıyız ama asla birbirimizi tanımıyoruz. Yani soy ismi ben biliyorum yani herkes köyündeki belli başlı soy isimleri bilir zaten. Şöyle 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 vesaire diye.
Bir şey ekleyeyim mi?
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Yani gerçekten hiç tanımıyoruz. Yani hiç görmedim bu zamana kadar. Ama şöyle bir ilginç bir durum da var. Babalarımız yakın arkadaş. Değil mi?
Evet, çocukluk arkadaşım.
Yani çocukluk arkadaşı ama bu zamana kadar asla görüşmedik.
Nasip kısmet işte.
Ya belki görmüşüzdür. Belki ya illaki görmüşüzdür de.
Ben seni hiç gördüğümü hatırlamıyorum.
Ya çocukluk zaten.
Ben çocukluğumu hatırlamıyorum zaten.
Biz zaten tam böyle yani gençlikten ergenlik çağı misali tam bu şekilde şey oldu yani.
Biz kaç yaşında?
Evet.
Ben 17 yaşındaydım herhalde.
Tamam işte tam böyle ne gençlik ne ergenlik tam böyle ortası gibi bir şeydi.
Aynen. Sonra işte biz tam Ramazan bayramı zamanı hep birlikte yani ailecek biz Giresun'a gittik. Bu da aynı şekilde kendi ailesiyle hep birlikte Giresun'a geldi. Ondan sonra Ramazan bayramından birkaç gün önce Giresun'daydık. Ramazan bayramının ilk günü. Beni Facebook'tan, o zamanlar daha çok Facebook kullanılıyordu yani. Daha kaç sene önce? 6-7 sene önce yani. Instagram yine vardı ama Facebook daha yoğundu o zaman. Daha Instagram kadar popüler olmamıştı.
Evet.
Facebook'ta bir anda bana arkadaşlık isteği geldi. Ramazan'ın ilk günü, birinci günü. Bir anda baktım Recep Kuşçu. Ya şimdi soy ismini biliyorum. Hani köyde Kuşçular diye soy ismi var. Ama kendisini asla tanımıyorum. Profil resmine baktım işte güzel değildi <laughs> açıkçası. Hiç güzel bir profil resmi yoktu. Ondan sonra benim de hayatımda kimse yok.
<laughs> Ya sen de çok güzeldin zaten.
Zaten onun da hayatında kimse yok. Ne?
Ama sen güzeldin ya.
Bir tatlım ya.
<laughs> Kendimi şey yapamıyorum yani.
<laughs> Ondan sonra işte bu arkadaşlık isteği gönderdi.
<laughs>
Ben kabul ettim. Ama tanımıyorum. Sadece soy isim.
Hemen de kabul ediyorsun kızım sen de.
Ne?
<laughs> Hemen de kabul ettin.
Hayır, sen köylümsün diye kabul ettim. Ayıp olmasın diye. <laughs> Ondan sonra kabul ettim arkadaşlık isteğini. Sonra bir anda bundan mesaj geldi.
Bir dakika, bir saniye.
Hayır doğru, ben yanlış biliyorum. Hayır bir saniye.
<laughs> Yakaladım.
Bu hayır.
<laughs> Yakaladım.
Pardon, bu beni ekledi, yakaladın gerçekten. Çok fena, unutmamışsın.
<laughs> Ya ben sana yalan söylettirir miyim? Yani kendini üstüne çıkaracaksın değil mi?
Hayır unuttum, gerçekten unuttum.
<laughs> Ya bırak bu işleri.
Bak o beni ekledi, ben arkadaşlık isteğini kabul ettim. Köylü hani soy isminden dolayı tanıyorumdur diye. Sonra ben mesaj attım. Ben attım mesajı.
<laughs> İlk mesaj ondan.
Ama yani asla asla art niyet düşünerek veya farklı bir sebeple asla atmadım.
<laughs>
Sadece ekledi, kabul ettim.
Ama ben anlamam. Yani ilk mesaj senden.
Ya tamam, ilk mesaj benden olabilir. Sorularını anlatmayayım istersen. <laughs> Ondan sonra dediğim gibi ilk mesajı attım. Dedim ki kimsiniz dedim. Tanıyamadım sizi yazdım. Soru işareti koydum.
O zamanlar zaten böyle birisini eklediğin zaman illa yani mesaj atarlar kızlar.
Evet ama tanıyamamıştım. Hani geri de silirim anlamıyla ekledim belki de.
<laughs> Kimsiniz?
Yani tam hatırlamıyorum.
Kimsiniz lan?
Ondan sonra işte ben böyle falan, bu beni neden eklemiş onu da söyleyeyim. Bizim orada evimizin önünde bostan vardı. Yani bahçe herkesin köyünde oluyordur biliyorsunuz ki. Ben bostanda öyle pijamayla resim çekilmiştim. Elimde leğenle, kıvırcıkla.
Yani git sen git sen git bir köylü kızını vurul ya.
<laughs> Gerçekten.
Böyle bir şey yok ya. Ve çekildiği fotoğrafı görmen lazım.
Ya
<laughs> Komedi. Yani demek ki nasıl bir
köylü kız dedi de İstanbul'da doğup büyümüşüm. Sadece köylü gibi kıyafetim orada. Bostandayım yani. Ondan sonra
demek ki gözüme güzel göründü yani.
sen çok yakıştı. Makinenin önünde çekilmiştin. <laughs>
<laughs> Çamaşır makinesinin önünde
Ondan sonra evet, bir de çok zayıftın o zamanlar.
selfie yapıyor.
Gerçekten aşırı zayıftın.
O zamanlar selfie diye bir şey var mıydı? Yok.
Ta yeni çıkma zamanlarıydı belki de.
Ya yoktu gibi de ya biz böyle telefonun arkasını çeviriyorduk.
Çok komikti. Bir de arkadaşlar dudağını böyle çekmiştim.
Böyle çekiyorduk.
Böyle bir şey yapmıştı. Hiç unutmuyorum. Neyse, kısa geçiyor buraları. Sonra bana böyle ben mesaj attım. İşte ben şuyum, ben şunun oğluyum falan vesaire derken biz böyle bir konuşmaya başladık. Hayırlı bayramlar vesaire. Bayağı bir konuştuk. Ondan sonra açıkçası içimde yani doğruları söyleyeyim pek bir şey de yoktu. Sadece konuşuyorduk arkadaşça. Sonra bir gün dedi ki artık evlendik aşkım söyleyebilirim yani.
Zaten hep öyle olur zaten.
<laughs> Bir gün dedi ki köyünde de yolun aşağısında kenarda görebilir miyim seni? Daha hiç yüz yüze gelmedik. Sadece aynı köydeyiz. Yani aramızda böyle bir kilometre bile yok. Yani 300-400 metre falan vardır evlerimizin arasında. Bir kilometre asla yok. O kadar yakınız. Yoldan geçse evin önünden görürüm yani.
Ondan sonra dedi ki o aşağıda.
Akşam operasyonu düzenliyoruz.
Evet, akşam vaktiydi.
<laughs> Gizli gizli buluşmalar falan böyle.
Ben köyde arkadaşlarım
<laughs> Ben arka taraftan geliyorum, ileri taraftan. Ha tamam geldi, koş aşağı.
bu kadar detay inmeyelim, izleyen akrabalarımız <laughs> olacak.
<laughs> Şimdi gençler, yeni olan gençlere taktik veriyorum ben şu anda.
Ondan sonra herkes köyde tanışıyor sanki. Ondan sonra aşağıdan işte ben arkadaşlarımla birlikte anneme dedim ki ben dedim gezmeye gidiyorum dedim. Ondan sonra arkadaşlarıma dolanacağım köyde dedim. Akşam vaktiydi değil mi? Yani akşam olmak üzereydi.
Ya,
Tam böyle ikindi saatleri.
ufak tefek yalanlar böyle işte. Ufak tefek yalanlar olur yani.
Ondan sonra arkadaşlarımla çıktım. Aşağı doğru gittim. Bu tek başınaydı. Bunun arkadaşı yoktu o zaman orada köyde. Ondan sonra biz arkadaşlarımla gittik bunun yanına. Arkadaşlarım azıcık aşağıda bekledi. Ben bunun yanında. Biz bununla sohbet ediyoruz. Şimdi bombayı söyleyeceğim size. Neyse biz nasılsın işte ilk defa söyleyeceğim.
Hayır. <laughs>
İlk defa yüz yüze gelmişiz. Daha böyle ilk defa görüyorum yani yüzünü mesajdan sonra. İşte ne haber nasılsın falan bilmem ne, bu muhabbet bittikten sonra bana ne desin? Yani ben açıkçası ben olsam ilk tanıdığım insana hayatta dur dur sen hemen üste çıkma.
Tabii ben bir dakika. Bir şey ekleyeceğim, bir şey demeyeceğim ya.
Tamam.
Tabii ben öyle bir kasılıyorum ki kasıl kasıl kasılıyorum böyle. Kasıla kasıla geliyorum.
Kasılan bir insan da bunu yapardı zaten.
<laughs> Boylu poslu falan.
Bana diyor
<laughs> Ama tabii o zaman da böyle inceciyim ya.
ki işte daha ilk tanışmışız.
Şey kilo milyon yok değil mi?
Aynen şu anda 95 kilo, o zaman 75-80 kilo yani değil mi?
<laughs> 90. Ya kilo musun? Niye söylüyorsun lütfen ya.
Söylerim yani o kadar fark var.
<laughs> Ama tabii yani 95 kiloyum ama bir şey yok yani.
Askerden geldikten sonra bir evrim geçirdi bu.
Fitim yani tanıyanlar biliyor zaten.
Boyu 1.90 o yüzden boyu 1.90 olduğu için kaldırıyor. Ondan sonra işte ne desin bana daha ilk tanışımız, açıkçası ben ilk tanıştığım insana bunu söylemeye asla cesaret edemem. Ben birçoğunuz da edemez bence.
Ya ben biliyorsun ben cesaretli bir insanım.
Bana direkt söyleyeceğim dur. Direkt bana dedi ki benim sesim çok güzel, sana şarkı söyleyeyim mi? <laughs>
<laughs>
Ben de ne bileyim söyle. Hangi şarkıydı ya? Bilmiyorum. Ama Onur Koç'un bir şarkısıydı.
Sen şey bir dakika kurşun mu?
Evet Kurşun'du.
Yok. Aynen aynen kurşun.
Onur Koç Kurşun şarkısını birden söylemeye başladı.
O zamanlar tabii ama o zaman da bayağı fenomen o şarkı.
Daha ilk aynen o şarkı fenomendi ama ilk gördüğün insana direkt benim sesim çok güzel diye kendini övmen peki.
Yani niye öyle şeyler yapıyorsan bilmiyorum yani. Ya demek o anda bir özgüven patlaması yaşıyordum. Sana patladım böyle.
Ama kasılıyordun da aynı zamanda.
<laughs> Ya o kasılma şey vücut hatlarımı göstermek için.
Çok haşin bir erkekti kendisi.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra neyse biz orada öyle çok az böyle 10-15 dakika muhabbet yaptık. Ama tabii bir yandan da korkuyoruz hani birileri görecek falan vesaire. Daha ilk kez görmüşüz birbirimizi ama o kadar konuştuk birkaç gün, bırakın da görelim yani değil mi? Ondan sonra arkadaşlarımı aldım. Neyse biz gittik eve. Bu da kendi evine gitti köyde. Ondan sonra neyse biz böyle bir hafta boyunca zaten bir haftalığına gitmiştik köye.
Ya işte
Normalde İstanbul'da yaşıyoruz. Ondan sonra şey oldu.
Nasıl desem. Neyse bu evine gitti. Ben evime gittim. Ondan sonra bayağı bir köy zamanı bir hafta falan konuştuk. Sonra hep ikimiz hatta ay nasıl ay bunu unutmayacağım. İstanbul'a döneceğimiz gün aynı gün yola çıktık. Ben kendi ailemle arabayla.
Aa. <laughs> Evet, şimdi hatırladım.
Bu da kendi ailesiyle arabayla yola çıktı.
Evet, doğru.
Düşünün otobandasınız gidiyorsunuz ve çıktığımız saatler de farklıydı. Bunlar başka şehire falan da uğramışlardı. Tokat'a falan da uğramışsınız siz.
Evet ama siz de uğramıştınız.
Biz başka Çorum'a uğramıştık.
Evet.
Yani ikimiz de İstanbul'a dönerken farklı şehirlere uğradık. Sonra yine aynı anda çıktık. Biz otobanda ama ikimiz neredeyse birbirimizi bilmiyor. Ondan sonra otobanda ama bizim konuştuğumuzu bilmiyorlar.
Tabii aileler tanıyorlar birbirlerini de yani farkında değiller. Tabii.
Neyse biz otobanda gidiyoruz. Ben buna dedim ki bizim arabanın plakası bu. Ama yani koskoca otoban bir ton yol yani nasıl karşılaşalım?
WhatsApp var mıydı o zaman? Vardı değil mi WhatsApp?
Vardı.
Hatta birbirimize konum falan atıyorduk ya.
Evet birbirimize konum atıyorduk uzun yolda giderken sen neredesin sen neredesin falan diye.
Neredesin, neredesin? Sen neredesin, sen neredesin? Güzeldi ama ya. Çok güzeldi ya.
Aynen çok güzeldi. Ondan sonra birbirimize konum falan atıyorduk. Sonra ben de plakamı söyledim. Bunların da plaka, bu da bana arabalarının plakasını söyledi. Neyse yoldayız ama yani görmemiz imkansız düşünüyoruz. Hani koskoca otoban bir ton insan var, araba gidiyor, geçiyor ne.
Bir de yani iki farklı otobandan birleşip bağlanıyoruz ve birbirimizi buluyoruz gene.
Evet bir baktım sen flash mı açmıştın arabadan bir şey yapmıştın.
Evet. <laughs> Bir dakika, hayır, sen mi yapmıştın o işi?
Ben seni çekmek için yapmış olabilirim.
<laughs> Flash atıyor böyle.
Olabilirim. <laughs> Ona ben arkada oturuyorum.
<laughs> Flash da çekiyor, şap diye ses geliyor, şey geliyor, ışık geliyor.
Sen de arka. Sen arkada mı oturuyordun, önde mi oturuyordun? Öndeydin herhalde.
Bir dakika.
Çünkü sen bizim arabayı çekmiştin.
Öndeydim ben, öndeydim. Öndeydim. Hatta ben dedim ki ne flash patlatırsın.
Aynen flash patladı tam önümüzdeler.
<laughs>
Ben bunu çektim. Ben şok oldum zaten. Bunların plakasını bir gördüm. Oha dedim bu kadar mı denk olur ya dedim. Ama daha sevgili falan tam değiliz yani.
Ya demek ki yani
Daha ilk bir haftamız olmuş sadece.
o zamandan belliymiş yani.
O zamandan belliymiş yani. Sonra biz İstanbul'a geldik. Tabii her insanın yani iki sevgilinin olduğu gibi biz ayrıldık, barıştık, ayrıldık, barıştık. Yani bunlar her insanda oluyor.
<laughs> Her en sonunda da muradımıza erdik.
En sonunda askere gitti. En sonunda muradımız erdik ama askere giden bir dönem oldu.
Yani asker
12 ay yani bir sene askerlik yaptı. Nerede yapmıştın? Acemiliğini Amasya'da yaptı.
Amasya'dan oradan da Hatay İskenderun.
Sonra Hatay, hayır önce Adana'ya gittin. Sonra Adana'dan terfi edildin Hatay'a.
Adana'dan yattın. Tabii niye terfi edildim? Onu da anlat bari.
Niye edildin? Şu an o hatırlayamadım.
Seçtiler ya beni oradan götürdüler.
Tabii kendisi 1.90 boyunda manken gibi olduğu için.
Tuğ general şoförü olduğum için yani herkesin normalde torpille gittiği, şu an kendimi övüyorum da.
Evet.
<laughs> Torpille gittiği falan böyle. <laughs>
Neyse bu askere gitti 12 ay boyunca. Tabii askerde bir iki kere ayrılmışlığımız olmuştu. Sonra yine barıştık falan vesaire. Bu geldi. Ben ilk zamanlar tabii
Askerde ayrılıyor ya zalimin kızı ya, böyle bir şey yok ya.
çok çektirdim. Aşırı çektirdim. Yakın arkadaşlarım bilir aşırı koştu peşimden. Bunu söyleyeyim tırnak içinde.
Ah.
Tırnak içinde söylüyorum.
Ah bak nasıl ah çektim gördün mü?
Çok çekti gerçekten, çok yani açık söyleyeyim çok burnumdan getirdim yani.
<laughs>
Neyse sonunda muradına erdi.
Aa.
Evlendik yani. Sonra işte askerden geldi.
Ama bir tek ben muradımı erdim. <laughs> Ha, erdik tamam.
Erdik dedim zaten.
Pardon özür dilerim.
Neyse askerden geldi. Tam 2 ay sonra beni istemeye geldiler. Sonra arkadaşlar işte askerliği bitti. 2 ay sonra tam olarak 2 ay sonra beni istemeye geldiler. İstemeden yani Haziran ayında sözüm oldu. Yani önce istediler, bir hafta sonra da sözüm oldu. Sonra Haziran ayında istediler. Kasım ayında nişanımız oldu. Sonra öbür senede 2018 29 Nisan'da tam nişandan 6 ay sonra düğünümüz oldu. Mutlu son. Finish oldu. <laughs> Ya bize tanışma hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Bize gerçekten mesela canlı yayın açıyordum. Tam çok büyük katılım olmasa da soranlar oluyordu. Abla nasıl tanıştınız, nasıl tanıştınız. Uzun diye canlı yayında tabii ki de anlatamıyordum. Ondan sonra mesajdan yazanlar da oldu. Yani açıkçası böyle video çekmek istedim. Çok istediğim bir videoydu. Ondan sonra o şekilde yani bu şekilde tanıştık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah siz de yani muradına erenler ermiş, ermeyenler de inşallah muradına erer diyelim. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah diyelim. İnşallah bu kadar çektirmezler.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.